Evet arkadaşlar, ikinci videomuza devam ediyoruz. Biraz hızlanma düşünüyorum. Çok uzaması izleyiciler açısından çok hoş karşılanmıyor. Hızlı hızlı devam edelim. Evet, köpüklü bir şey bu. Hmm. Bir çeşit avize tarzı bir şey. Yani tavan lambası gibi. Muhtemelen L E D. Evet, L E D yazıyor üzerinde. Şöyle göstereyim. Biraz etrafı kirletecek bir şey. O yüzden çok şu an için çok kurcalamamak lazım. Şimdiden kirlendik. Evet, devam edelim. Kulaklık yazıyor zaten üzerinde. Evet, ilk kulaklığımıza eriştik. Bakalım bu büyük şeylerden neler çıkacak. Mont. Evet, ee, kız çocuk montu. Size S diyor. Şöyle bir şey. Çok da çocuk gibi değil ama biraz geniş bir çocuk <laughs> olabilir. Bence büyükler de giyer. Bu Çinlilerin ölçülerini anlamak çok zor. Yani şuna small demişler. Large dedikleri şeye kimseyi sokamıyoruz. Küçük olduğu için. Devam edelim. Bir mont daha sanırım. Evet. Evet, bir mont daha. Buna benzer daha önce çıkmıştı. Sadece üzerindeki marka farklıydı. Bu da small diyor. Tekrar göstereyim.
Evet. Burada büyük bir şey var. Zaten sağ solu yırtılmış. Evet. Yani masaj aleti ama kolinin kolilik kısmı pek kalmamış. Koli pek işimize yaramayacak gibi duruyor. İçine bakalım. Adaptörü, çevirici, kullanma kılavuzu. Bu da boyun masajı. Yani böyle bir şey herhalde. Burada da kontrol düğmeleri var. Ama dediğim gibi kolinin pek hali yok. Aynı zamanda arabada da çalıştırmak için çakmaklık şarj şeyi var. Çakmaklıktan enerji alsın diye çakmaklık adaptörü var. Bu da çevirici. Şöyle biraz göndereceğiz. Hemen devam ediyoruz. Evet, yavaş yavaş kargolar küçülüyor. Bu tişört gibi bir şey, bakalım bu neymiş? Bu alt gibi duruyor. Evet. Pijama. Pijama takımı. Ama bunun kumaşlarını hiç sevmiyorum. Yani niye bu normal daha fazla pamuklu kumaşlardan yapmazlar? Kumaşta çok fazla polyester var. Yani neredeyse tamam polyester. Neymiş bakalım. Evet, patates soyacağı gibi bir şey. Yani gibi değil öyle de biraz daha şey özellikli. Paketini açmak istemiyorum ama bilmiyorum, görüyor musunuz? İçinde farklı farklı bıçakları var. Döndürüp döndürüp kullanıyorsunuz. bir, iki, üç bıçaklı. İşte patates, meyve vesaire soymak için havuç, salatalık, farklı desenlerde soyabiliyorsunuz.
Evet, böyle bir şey bu. Devam edelim. Evet, renkli bir şey çıktı. Çocuk elbisesi. Bunu da açalım mı? Açalım, gösterelim. Hemen. Şöyle bir şey. Şöyle askısı var. Tek kol, tek kolunda askısı var. Farklı olsun diye. Devam edelim. Evet. Evet. E, masaj aleti. Sadece göbek için. Göbek, karın kaslarını çalıştırmak için. Masaj aleti. Devam edelim. Bu neymiş? Gözlük. Güneş gözlüğü ama yani çok kaliteli bir şey değil. Plastik, cam, mika. Devam edelim. Yine bir saat çıktı. Aynı zamanda arkasında bileklik var. Bakalım neye benziyor. Şu bileklik. Şu da saat. Sanki aynısı daha önce bir kere daha çıkmıştı. Aynı model. Bilekliği yoktu o zaman. Devam edelim. Bu bir bayrak ama ne bayrağı olduğunu anlamadım. Şimdi o yüzden ne olur ne olmaz bunu açmayayım. Bazen riskli bayraklar falan çıkabiliyor.
Kulaklık Lenovo. Ee, modeli T Q T seksen bir. Şöyle kutusu büyük. Daha önce bu kadar büyük kutuda bir kulaklık çıkmamıştı. Normal kulaklık gibi duruyor. Üzerinde e, yüzde kaç dolu olduğuyla alakalı ekranı var kutunun üzerinde. Şarj yüzdesini gösteriyor. Evet, iş görür. Kolay açılan bir paket. Bir tane akıllı saat. Daha önce de söylemiştim. Çok e, satmaya taraftar da değilim. Çok e, kaliteli bir saat değil. Şarj problemleri vesaire var. Devam edelim. Evet, bir kulaklık daha. Redmi marka. Tabii gerçek. Yani aslında kaliteli gözüküyor. Ama e, orijinal değil. Ama kaliteli çakma diyorum ben bunlara. Fena değil. İş görür. Devam edelim. Evet, bir tane daha saat çıktı. Daha önce birebir bu model çıkmamıştı sanki. Siyah çok saat çıkıyor ama. Neyse, bu videomuzda burada bitirelim. Üçüncü videoda hızlı bir şekilde devam edelim.